İngiltere'de o sabah dünyanın en ilginç olaylarından biri yaşanacaktı. Uçakta yaşanan acil durum karşısında kaptan pilotun ve yolcuların başına gelenler yıllar sonra bile unutulmadı. Raporu hazırlarken benim de defalarca kez şaşırdığım British Airways 5390 sefer sayılı uçuşun hikayesi resmi kaza raporlarına ve görgü tanıklarının ifadelerine göre hazırlanmıştır. Tarih 10 Haziran 1990. Yer İngiltere Birmingham Havaalanı. Planlanana göre her şey yoluna gitseydi British Airways'e ait uçak İngiltere'den kalkış yapacak, 2 saatlik yolculuğun ardından İspanya Malaga Havaalanı'na iniş yapacaktı. Gün normal başlamıştı. Uçuş ekibi uçuştan önce bir araya gelmişti. Yardımcı pilot hariç tecrübeli ekip senelerdir birbirini yakından tanıyordu. Tecrübeli yardımcı pilot ekibe yeni katılmış ve o gün bu şirkette ilk uçuşunu gerçekleştirecekti. Az sonra yaşanacak olanlar sanki yardımcı pilotun şirkete gelişini beklemişti. Uçuşun kaptan pilotu 42 yaşında 11.000 saatten fazla uçuş tecrübesine sahip Tim Lancaster'dı. Kaptan pilot hayatının en zorlu uçuşunu, hatta en zorlu dakikalarını yaşayacağı uçuştan tamamen habersiz şekilde kokpitte yerini almıştı. 39 yaşında 7500 saat uçuş tecrübesiyle yardımcı pilot Alistair Aitchison da uçağa biniş yapmadan önce uçağın dış kontrollerini yapmaya başlamıştı. Yardımcı pilot uçağın dış kontrollerini yaptıktan sonra uçakta herhangi anormal bir durumla karşılaşmamıştı. O esnada kaptan pilot da uçağın geçmiş bakım kayıtlarını inceledi. Bu kısım çok önemli. Uçak henüz bir gün önce bakımdan çıkmıştı. Kaptan pilot bakım kayıtlarına baktığında ciddi bir durumla karşılaşmamıştı. Sadece uçağın kaptan tarafındaki ön camı değişmişti. 81 yolcu ve 6 mürettebatla birlikte 87 kişi uçağa binişlerini gerçekleştirdi. Kontrollerini tamamladıktan sonra pist başına gitmek üzere taksi yapmaya başladılar. Bugünkü uçuşu gerçekleştirecek uçak şu anda hizmet vermiyor olsa da döneminin popüler uçaklarından biri olan BAC 111'dı. Birleşik Krallık yapımı bölgesel uçuşlar için kullanılan kullanışlı bir jetti. 244 adet üretilmiş, teknik bakımı kolay bir uçaktı. Güvenlik açısından da sicili gayet iyiydi. Taksilerini tamamlayan pilotlar saat 08:20'de pist başında oldular. Kalkış için hazır olduklarını kuleye bildirdiler. Videoya yine kısa bir ara verelim. Günlerce çalışıp hazırladığımız videoların öne çıkması için aşağıda bulunan like butonuna basıp kanala abone olabilir, zili açarak da videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Desteğiniz için şimdiden teşekkürler. Şimdi dünyanın en sıra dışı olaylarından birini yaşayacak olan kaptan pilot Tim ve ekibinin hikayesine geri dönelim. Kalkış iznini de aldıktan sonra pilotlar arka kısımda bulunan motorlara güç verdiler. Pistte hız kazanan uçak saniyeler içerisinde kalkış hızına ulaşınca pilotlar uçağın tekerlerini yerden keserek tırmanışa başladı. Kalkış aşamasında herhangi bir sorun yaşanmamıştı. Kalkışın ikinci dakikasında pilotlar uçağı otopilota aldı. Kaptan pilot Tim olacaklardan habersiz şekilde uçağı otopilota aldıktan sonra rahatlamak için kemerlerini çıkarttı. Kabin görevlisi kokpite gelerek kahvaltılarının kısa süre içerisinde hazır olacağını, yanında sıcak ne içmek istediklerini pilotlara sordu ve kokpitten ayrıldı. Pilotlar 16.000 fitten 17.000 fite tırmanıyorlardı. Hedef irtifaları ise 23.000 fitti. Uçak kalkalı henüz 13 dakika olmuştu.
Bir anda kokpitte büyük bir patlama sesi duyuldu. Kaptan pilotun önünde bulunan cam aniden patlamış ve uçaktan fırlamıştı. Camın uçaktan fırlamasıyla kaptan pilotu da çekip koltuğundan dışarıya uçmasına neden olmuştu. Kaptan pilotun ayakları lövyeye sıkışmış, vücudunun üst kısmı uçaktan çıksa da bacakları çıkmamıştı. Şirkete yeni gelmiş olan yardımcı pilot ne olduğunu anlayamadı. Soluna dönüp baktığında kaptan pilotun ayaklarının kumandaya takılı kaldığını ve sırtının uçağın dışında kokpitin tepesine yapışmış olduğunu görüyordu. Uçakların yüksek irtifalara çıktıkları için basınçlandırılmaları gerekmektedir. Yaşanan patlamanın ve kaptanın dışarıya çekilmesinin sebebi de bu basınç farkıydı. Uçuş ekibi başlangıçta bunun bir bomba olduğunu düşünmüştü. Kaptanla beraber kokpitte bulunan diğer eşyalar da açık olan camdan dışarıya fırlamıştı. Kokpitte tam bir kaos havası hakimdi. Her şey uçuşuyor, uçak içerisindeki hava kokpitte sis oluşturarak dışarıya çıkıyordu. Kaptan pilotun ayaklarının lövyeye takılması, lövyenin ileri pozisyona sıkışmasına neden oldu. Bu da uçağın hem burun aşağı giderek hız kazanmasına hem de uçağın otopilottan çıkmasıyla sonuçlandı. Uçak dik bir açıyla dalışa geçmişti. Kaptanın yarıya kadar dışarı çıkmış vücudu ve kolları şiddetli rüzgardan dolayı sarsılıyordu. Karşıdan kilometrelerce hızla kaptana çarpan rüzgar sebebiyle kaptan pilotun kolları geriye doğru sonuna kadar açılmıştı. Yardımcı pilot kaptanın öldüğünü düşünmüştü. Uçak lövyenin ileriye doğru sıkışmasıyla daha fazla hız kazanıyor ve dalış açısı artıyordu. Yolcular ne olduğunu anlayamamışlardı. Tek hissettikleri şey düşüyor olduklarıydı. Yardımcı pilot uçağı kontrol altına alamıyordu. Dışarıdaki hava ve uçak içerisindeki basınç farkından dolayı kokpit kapısı da kırılmıştı. Kabin görevlisi ne olduğunu anlamak için güçlükle kokpite girdi. Kaptanın vücudunu camdan çıkmış halde gören kabin görevlisi pilotu o halde görünce yakından tanıdığı kaptanın tamamen çıkmaması için bacaklarına sarıldı ve sıkıca tuttu. Diğer kabin görevlileri yolcuları sakinleştirmeye çalışıyorken aynı zamanda kabindeki savrulmuş eşyaları emniyet altına almaya çalışıyorlardı. Yapacakları olası acil durum için de hazırlanıyorlardı. Bu esnada 345 mil hızla, yani yaklaşık 550 km hızla ilerliyorlardı. Yardımcı pilot patlayan pencerenin boşluğundan giren şiddetli rüzgara karşı dengesi bozulan uçağı kontrol altına almaya çalışıyordu. Kaptan pilotun yüzüne ve gövdesine -17 derecedeki dondurucu hava saatte 550 km hızla çarpmaktaydı. Bu şiddetteki rüzgar yüzünden kaptanın vücudu kokpitin tepesine yapışmış gibiydi. Kabin görevlisi bacaklarından ne kadar tutup geriye çekmeye çalışsa da çabalar yetersiz kalıyordu. Normal şartlarda acil durum yaşandığında pilotlar görev paylaşımı yaparlar ve iş yükleri azalır. Fakat bu sefer yardımcı pilot tek başınaydı. Hızla alçalan uçağı dalıştan çıkartmaya çalışıyordu. Bu yüzden camdan çıkan kaptana odaklanmayıp uçağı uçurmaya ve kule görevlisine acil durum raporunu vermeye çalışıyordu. Rüzgar o kadar şiddetli geliyordu ki yardımcı pilotun sesi karşıya gitse de kontrolörün sesi yardımcı pilota gelmiyordu. Uçak alçalmaya devam ettiğinden hız kazanmaya devam ediyordu. Uçağın dış yüzeyine yapışmış olan kaptana etki eden rüzgar 550 kilometreden 630 km saate kadar çıkmıştı. Şiddetli rüzgar soğukla birleşince kaptanın vücudunda hasar oluşturmaya başlamıştı.
Sonunda kabin görevlileri kaptanı tamamen içeriye çekemese de ayaklarını lövyeden kurtarmayı başardılar. Yardımcı pilot artık uçağın kontrolünü daha rahat eline alabiliyordu. Uçağın yatış açısını azaltarak daha dengeli bir alçalış yapmaya başladı. Fakat bütün bu aksiliklerin üzerine şimdi ekibi bekleyen iki farklı tehlike daha bulunmaktaydı. Bunlardan birincisi bulundukları konum hava trafiğinin oldukça yoğun olduğu bir yerdi. Hatta dünyanın en yoğun hava sahalarından birine dalış yapmışlardı. Altlarında bulunan diğer uçaklar için tehlike oluşturmaktaydılar. İki uçağın çarpışması durumunda daha büyük bir felaket yaşanabilirdi. İkinci tehlike ise ekip 16.000 fitte acil durum yaşamıştı. Bu seviyelerde insan vücudu için yeterli oksijen miktarı bulunmamaktadır. Uzun süre bu irtifalarda kalmaları demek belli bir süre sonra oksijen yetersizliğinden dolayı bayılmaları anlamına gelebilirdi. Neden oksijen maskesi kullanmadıklarını düşünüyor olabilirsiniz. Uçak eski olduğundan uçakta tüm yolcular için oksijen desteği bulunmuyordu. Bu yüzden kokpit camından dışarı çıkmış olan kaptan pilottan da ümidini kesen yardımcı pilot bir an önce alçalmayı ve iniş yapmayı tercih etmişti. Ekip kaptan pilottan tamamen ümidini kesmişti. Maksimum hız seviyelerinde uçarak alçalıyorlardı. 2,5 dakikada 11.000 fite kadar alçaldılar. Bu seviyeleri inince kokpite giriş yapmış olan kabin görevlilerinin de yardımıyla yardımcı pilot hasar görmüş olan gaz kollarını geriye çekti ve 300 knotlara kadar hızlarını düşürdüler. Uçak sonunda stabilize olmuş ve yavaşlamaya başlamıştı. Dışarıda kalan kaptan pilotun gövdesini karşıdan gelen şiddetli hava uçağa yapıştırarak tutmaktaydı. Hızları azalınca kaptana çarpan havanın şiddeti de azalmıştı ve vücudu yana doğru yatmaya başlamıştı. Kabin görevlileri ve yardımcı pilot pencereden kaptanın başını ve gövdesini görebiliyordu. Kaptanın gözlerinin açık kaldığını ve gözlerini hiç kırpmadığını belirtmişlerdi. Tepkisiz olduğunu görünce kaptanın bacaklarını tutmaktan bitkin düşen ekip yardımcı pilota kaptanın bedenini bırakıp bırakmamaları gerektiğini sordu. Yardımcı pilot o esnada bırakmamalarını emretti. Çünkü geriye giderek kanatlara ve motorlara çarpabilir, uçuş yüzeylerinde hasar oluşturup kaza yapmalarına sebep olabilirdi. Kaptanın hareketsiz bedenini orada tutmak gerçekten akıllıca bir karardı. Yardımcı pilot oldukça yerinde bir karar vermişti. Uçağı iniş için hazır hale tek başına getiriyordu. Kaptanla beraber kontrol listesi de camdan fırladığı için maddeleri ezbere teker teker gerçekleştiriyordu. Yardımcı pilotun sahip olduğu 7500 uçuş saati ciddi bir tecrübeydi. Yardımcı pilot hızlarının da azalmasıyla birlikte kuleyle sağlıklı iletişim kurmayı başardı. Kontrolör yardımcı pilota en yakın havaalanı olan Southampton'a inişe serbest olduklarını söyledi. Yardımcı pilot o havaalanını iyi bilmediğini, daha aşina olduğu Gatwick'e iniş yapmayı talep etti. Fakat Southampton daha yakın olduğu için kule görevlisi özellikle yakın havaalanı olduğunu belirtti. Yardımcı pilot da bir an önce inmeleri gerektiğini bildiğinden kontrollere uygun olduğunu, Southampton'a yöneleceklerini söyledi. Camın fırlamasıyla beraber pilotların haritaları da uçmuştu. Yardımcı pilotu artık tamamen görsel yardımlarla uçağı indirmeye çalışacaktı. Burada kule görevlisine de oldukça büyük bir iş düşmekteydi. Çünkü uçağı bir an önce uygun irtifada ve açıda piste yönlendirmeleri gerekmekteydi. 5390 sefer sayılı uçak sonunda Southampton'ın 9 kilometre batısında radarda tespit edildi. Yardımcı pilot kuleyle temas kurarak kuleden her türlü yardıma açık olduklarını, kaptan pilotun bedeninin dışarıda sıkışıp kaldığını ve sanırım hayatını kaybettiğini kontrolöre iletti. İniş yaptıktan sonra da acil durum ekibini talep ettiğini söyledi.
Uçak henüz kalkış yapmış olduğundan içerisinde olması gerekenden fazla yakıt bulunmaktaydı. Bu da duruş mesafelerinin olması gerekenden daha da uzun olacağı anlamına gelmekteydi. Yardımcı pilot pistin 2,5 kilometreden uzun olup olmadığını sordu. Kontrolör pistin 1800 metre uzunluğunda olduğunu söyleyince yardımcı pilot biraz daha gerildi. Uçağın tekerlerini pistin en başına koyması gerekiyordu. Aksi halde duramayıp pistten çıkabilirlerdi. Saat 08.55'i göstermekteyken başarılı şekilde yaklaşma yapan yardımcı pilot 1800 metre uzunluğundaki Southampton pistine iniş yaptı. Kimsenin yardımı olmadan acil durum karşısında başarılı iniş yapan yardımcı pilot iniş sonrası gözyaşlarına hakim olamadı. Yolcular hemen ön ve arka merdivenlerden acil durum ekipleri tarafından çıkartıldı. Acil durum ekipleri kaptanın bedenini aldılar ve ambulansa sevk ettiler. Ekipler kaptanın nabzını kontrol ettiğinde mucizevi bir şekilde kaptan pilotun nabzının attığını gördüler. Kaptan pilot Tim yaşam belirtileri vermekteydi. Kaptan pilotun öldüğünü düşünen tüm ekip şaşkınlık içerisindeydi. Hastaneye kaldırılan kaptan pilot ilk camdan fırlayıp uçağın gövdesine çarptığı anda bilincini kaybetmişti. Bu yüzden olaydan sonra kısa süreli hafıza kaybı yaşamıştı. Günler sonra yaşadıklarını birer birer anımsamaya başladı. Kaptan verdiği ifadelerde bir anda yukarı doğru çekildiğini fakat çarpmanın canını yakmadığını, daha çok suratına esen 550 kilometrelik rüzgardan dolayı nefes alamadığını söyledi. Nefes alamaması üzerine kafasını arkaya doğru çevirdiğini ve uygun bir açı bularak nefes alabildiğini belirtti. Uçaklar irtifa kazandıkça hava sıcaklığı düşer. Bu her 1000 feet'te 2 dereceye tekabül etmektedir. Bunu basit bir örnekle açıklayacak olursak o gün hava sıcaklığı 17 dereceydi ve 17.000 fitte olduklarından o irtifada hava sıcaklığı 34 derece düşerek eksi 17 derece hissedilmekteydi. Havanın eksi 17 derece olmasından dolayı kaptanın bedeninde soğuk sırıkları meydana gelmişti. Ayrıca kaptan pilotun vücudunda kırıklar mevcut. Fakat tüm bunlara rağmen hayatta kalmayı başarabilmişti. Kazanın neden yaşandığına gelecek olursak, araştırmacılar uçağın kopan camını incelediklerinde ön cam çerçevesinde bozulma ve yapısal hasar tespit edemediler. Cam kırığı da olmadığından bu bir kuş çarpması da olamazdı. Peki sorun neydi? Uçağın ön camı neden fırlamıştı? Uçağın bakım kayıtlarını incelediklerinde ön camın henüz 27 saat önce değiştirildiğini tespit ettiler. Ön camı takan mühendisle konuştuklarında kokpit camının daha küçük civatalarla tutturulduğunu tespit ettiler. Önceki gün mühendis hangara gelerek ön camı sökmüştü. Söktüğü camdaki vidalarla aynı boyuttaki vidaları göz kararıyla bulmaya çalışmıştı. Fakat söküp yeniden taktığı civatalar çıkardıklarından santimin %1'i kadar daha inceydi. Çıplak gözle bunu fark etmesi gerçekten çok zordu. Kısacası mühendis uçuş el kitabında yazan numaraları takması gerekirken tecrübesine dayanarak kendi bildiği cıvataları uçağın ön camına takmıştı. Üstelik takmadan önce meslektaşıyla bu konuyu konuşmuştu. Fakat yine de kendi bildiğinden vazgeçmemişti. Cıvatalar yetersiz gelince de uçak içerisindeki basınçlandırılmış hava zayıf olan kokpit camından patlak verdi ve kokpit camını patlattı. Bu olayda ayrıca uçağın tasarımında da sorun bulunmaktaydı. Normal şartlarda uçak camları içeriden monte edilecek şekilde tasarlanır. Böylelikle uçak içerisindeki basınç irtifa arttıkça böylesine bir tehlikeye dönüşmemektedir.
Camın içeriden monte edilmesi hatta daha da avantaj sağlamaktadır. Fakat Birleşik Krallık yapımı bu uçak modelinde camlar dışarıdan monte edilecek şekilde tasarlanmıştı. Neyse ki kimse hayatından olmadan havacılıkta bir hatanın daha önüne geçilmiş oldu. Kazadan sonra uçak tasarımlarında ve bakımlarında daha dikkatli davranılmaya başlandı. Uçuş ekibi neredeyse kusursuz yönettiği acil durum karşısında birçok ödüle layık görüldü. Özellikle yardımcı pilotun bu olayı böylesine yönetmesi büyük bir başarıydı. Yaşadığı trajik olaylardan sonra kaptan pilot Tim tam 5 ay sonra mesleğine geri dönerek sol koltuğunda yerini almaya devam etti. Onca yaşadığından sonra kaptan pilot Tim şirketten emekli olduktan sonra bile başka bir havayolu şirketinde uçuş hayatını sürdürdü.